Kitaplara diyelim. Hocam hiç yani boş durmamışsınız. Gerçekten derler ya, arı gibi çalışkan derler. Size o kadar kitabı yazmak kolay bir şey değil yani. Araştırmak lazım.
Eyvallah.
Ee, yani çok çok emek isteyen şeyler. Bayağı çalışkansınız benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, evet. Eksik, eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Peki hocam, siz bir de farklı bir e, çalışma yapmışsınız müzik üzerine, semahlar. Semah olarak bir örnek vereceğiz şimdi sizin sesinizden.
Evet, evet, evet.
Sözü Leyla Oruç'a ait. Eylül Gülü.
Evet.
Bu nasıl oldu? Bu semahı yaparken neler hissettiniz? Nasıl oldu müzikten?
Evet. E, şimdi tabii değerli hanımefendi, bizim yaptığımız yani Türk müziğinin çeşitli formlarında besteler üretmeye çalışıyoruz naçizane. Şimdi önünüze tabii sizin de bildiğiniz gibi gelen güfteye baktığınız zaman bu güfte hangi formda bestelenebilir? Bu teknik bir konu. Yani bahsedeyim. Şimdi mesela bu şiir benim önüme geldiğinde dedim ki bu semah çok güzel bir semah olur. Mesela buna benzer daha örnekleri olan eserler de yaptım. Hacı Bektaş'ta yaşadığım yıllarda, oradaki akademisyenlik hayatımda. E, Leyla Oruç hanımefendi de buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. E, çok değerli bir halk şairimizdir. Çok güzel bir şekilde kaleme almış olduğu o hani Bektaşi kültürü e, içeren, ki Bektaşi kültürü bizim biliyorsunuz önemli bir e, kılcal damarımız bu anlamda, kültürel dokumuz. E, Sunni gelenekli olduğu gibi e, Bektaşi kültürde de Türk müzik kültürünü oluşturan e, temel unsurlar bunlar. Dolayısıyla bunu hani olması gerektiği şekliyle besteledim ben ve güzel de bir şey oldu, eser oldu. Eserde tabii biraz metronomda ikinci bölümde değişiklik arz etti. Semah orada biraz daha biliyorsunuz hani semahlarda Bektaşi kültürde hece vezini yazılmış şiirlere bestelenmiş eserler.
Evet, semah e, özelliği odur. Ağır başlar.
Evet, ondan sonra biraz daha hareketlenir. O şekilde oldu. Siz de beğendiniz, lütfettiniz, yer verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. E, semahlar bizde Nida Tüfekçi hocamız geçerdi. Gerçekten en çok titizlikle semah çalışmaları e, bizi zorlardı sanatçı olarak.
Evet.
O da çok titizlik gösterirdi. E, semahların özelliği o. Ağır başlar. E, sona doğru ritim değişir, hareketlenir. Çok hakikaten farklı bir müzik türüdür. Sizin de yüreğinize sağlık, çok güzel bestelemişsiniz ve değerli söz yazarı Leyla Hanım'ı da tebrik ediyorum.
Eksik olmayın.
Leyla Oruç Hanım'ı. O da çok güzel sözlerini yazmış. Güzel bir şey çıkmış ortaya. Ne güzel.
Eylül gülü soldu kuşlar, ince ince ağlar gördüm. Zülüf döktü yoldu başlar, kara bağlar çağlar gördüm dost. Zülüf döktü yoldu başlar, kara bağlar çağlar gördüm dost. Kınalı ah yaprak gazel, boz bulanık gönül ezel. Kınalı ah yaprak gazel, boz bulanık gönül ezel. Deli oldu nice güzel, göğsün döver dağlar gördüm. Göğsün döver dağlar gördüm dost. Deli oldu nice güzel, göğsün döver dağlar gördüm. Göğsün döver dağlar gördüm dost. Toprak derman kucak açmış, gece kokar terin saçmış, can için ah feri kaçmış, sarı sarı bağlar gördüm dost. Çare olmaz gönül bağım, bir özge söz yıkar dağım. Dermek ister geçti çağım, canan içre sağlar gördüm, canan içre sağlar gördüm dost. Ay kız döner, kuşlar döner, feryat figan tülü söner. Mevsim göçer, yavru tüner, turna gibi ağlar gördüm, turna gibi ağlar gördüm dost.